Evet arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Hadi kolay gelsin. Tanıdın değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz. Doğru, hiç kasta gelmedim ki bakkala. Burası bizim mahallemizin bakkalı abisi. Gerçi Yandex'e sordum, Yandex <laughs> burası değil dedi, şurada var dedi. Geçen adam diyor, ben deniyor ya. Yandex'ten daha mı iyi bileceksin diyor. Ya şu e, bitkileri ne zaman az sulamayı öğreneceksiniz? Belediye, size söylüyorum ha. Bakın mesela şu çakar olmasaydı knockout. Direkt çarpışma. Tamam, yarın güvenlik fuarı başlıyormuş ya. Ha. E tamam, bir oraya bir gideyim o zaman. Biliyorum biliyorum. Eyvallah, sağ ol. İlk binayı bilmez miyiz ya? Biz buraların kurdu olmuşuz anasını satayım. Biz buraların kurdu olmuşuz da ek binanın yolunu kapatmış. Ön taraftan o zaman giriliyor herhalde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Makud'un standı kuruldu. Evet arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar, sevgiler. İyi akşamlar. Şimdi şu fuar alanına gideceğiz. Bakalım stand yapılıyor. B M W'nin lastik patlıyor, patlak. O yüzden B M W'yi askı ayakta bıraktım. Onu sabah direkt gidip şeyini yaptırmam lazım, lastiğini. Selamünaleyküm. Abi iki tane L M kırmızı kısa verir misin sana? Ha, şundan da bir tane yazar sana zahmet. Hadi kolay gelsin. Tanıdın değil mi?
Ben yeni tanıdım.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Cüzdan bizden çıkartamam. Doğru, hiç kasta gelmedim ki bakkala. Burası bizim mahallemizin bakkalı abisi. Gerçi Yandex'e sordum, Yandex <laughs> burası değil dedi, şurada var dedi. Geçen adam diyor, ben deniyor ya. Yandex'ten daha mı iyi bileceksin diyor.
Ee, bak o sana yol verdi. Sen niye geri geri çıktın? Adam sana yol verdi. Anlamadın herhalde. Gözlerin fazla görmüyor senin. Tamam, yeter mi bu kadar ara gaz? Bunu da şöyle yapmayı seviyorum ya. Bak az bir şey gaz verip sonra yarı gaz. Ha. Dibimde gelen motorcu. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyorum? İstanbul Fuar Merkezi. Hemen Yeşilköy'de. Yani çok yakın, yani beş dakikalık yol. Orada fuar kurulmuş da son kontrolleri falan falan başında abi yine sulamışlar. Yine ya şu e, bitkileri ne zaman az sulamayı öğreneceksiniz? Belediye, size söylüyorum ha. Şimdi şöyle gideyim. İlk önce kedi maması alayım. Bir tane de kedimiz var ya. Kızca, kız Çemin sahiplendi. Abi kediyi sahiplendi, onun derdi bile bizde ya. Aynen öyle. İlk önce kedi maması alayım. Ondan sonra şey yapayım. Fuar merkezine gideyim. Çünkü önce fuar merkezine gitsem orası kapanacak. Bakın arkadaşlar, beş yüz iki X de çok güvenli gidiyor. Zaten yüksektesin ya, onun vermiş olduğu bir güven var. Şöyle çakar makar arkada da şey olunca tabii görünürlüğün artıyor. Ve kendini güvende hissediyorsun.
Açıyor musun bunu yavrucuğum? Küçük bir şey alayım.
A few moments later.
Ulan kedi yine bizden pahalı mama şey yaptı ya. Ee, benim diğer eldivenim nerede lan? Şimdi hadi İstanbul Fuar Merkezi'ne bildiğimiz yoldan gideceğiz. Belki buradan bir yerden kestirmesi vardır ama hiç abisi kendimi riske atamam. Bildiğin yoldan bas devam et. Yaya geçidi yol ver. Yaya geçidinde yaya o geçide o çizgilerin bir tanesinin adımını attığı gibi normalde ne kullanıyorsan kullan abi. Yol vermek zorundasın. Normalde yayaların trafikte önceliği var. Ama bizde kurallara takan kim? Ama bir hata işte mesela otobanda yüz kırkla gidiyoruz. Yok efendim sen yüz onla gidersin. Paçamızdan köpek gibi yapışıyorlar ya. Kimler biliyor musun? Bu gerizekalı gerizekalı yorum yapanlar tabii ki. Sanki herkes kuralına tam uyuyor. İşte yorum yapacak ya dan dingil. Dingil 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 der. Zaten bu dingiller akıllı olsaydı biz yemin ediyorum Mars'ta filan olurduk herhalde.
Bakın mesela şu çakar olmasaydı knockout. Direkt çarpışma. Görüyorsunuz değil mi çakarın önemini? Adam sağdan soldan vesaireden gideyim dedi. Bak bu da mesela çakardan dolayı kendine bir çeki düzen verdi. Ne için çakarmış? Bu yüzden, yani kendini belirtmek, kendini hissettirmek, ben buradayım demek için çakarmış değil mi? Tam da benim kum, fuarım başladı ama şöyle bir durum var. Zaten bütün kumaşları biliyorum ona satayım. Uluslararası güvenlik fuarı nerede lan? O zaman herhalde o ilk bina herhalde. Anladığım kadarıyla ilk bina. Kardeş bu güvenlik fuarı hangi? Şuradaki binada mı? Ya ne bileyim, bir güvenlik fuarı varmış da. Yarın başlayacakmış da orada şey stand hazırlanıyormuş. İşte güvenlik fuarı.
Abi güvenlik fuarı değil, normal fuar var burada.
Abi bu kumaş fuarı. Tamam, yarın güvenlik fuarı başlıyormuş ya.
Onu bilmiyorum abi.
Ha.
Ek bina diyorsan dokuz on varsa şey var abi.
E tamam, bir oraya bir gideyim o zaman. Biliyorum biliyorum. Eyvallah, sağ ol. Ek binayı bilmez miyiz ya? Biz buraların kurdu olmuşuz anasını satayım. Biz buraların kurdu olmuşuz da ek binanın yolunu kapatmışlar. Ö- ön taraftan o zaman giriliyor herhalde. Vertex. E burası tekstil fuarı.
Dın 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 dın. Ha, şurada da bir fuar var. Tekstil fuarı o zaman bu binaya verilmiş. Şuradakiler çünkü Türk bayrağı, mülk bayrağı var. O zaman kurtarma gibi bir şey yani. Evet, sanıyorum buldum. E, oraya nasıl geçeceğim ben şimdi? Şuradan mı geçsem? Aynen öyle. Eğitim aracı, eğitim aracı dediklerine göre burası o zaman. Hatta ben içeri gireyim ya. Niye burada kaldım kardeşim? Dur bakayım. Yeri tam öğreneyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Makud'un standı kuruldu. Son hazırlıklar. Yarın fuar başlıyor. Burada da diğer Düzce doksan dokuz Arama Kurtarma Derneği, Düzce doksan dokuz doksan dokuz depremiymiş. Şurada İTÜ Arama Uskar ve Makud. Evet arkadaşlar. Fuar standlarını hazırladık. Şimdi yarın ben hmm, Sarıyer'e lastiğe gideceğim. Lastikten sonra buraya geleceğim.